Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, aslında size verdiğim bir söz vardı. Bundan sonra dedim videolarımda ekim dikim yapacağım. O kadar çok balkonda soğuk var ki arkadaşlar. Ekim dikim yapmaktansa şöyle kasaları bile kargolamak için içeriye aldım. Ee, buranın halısını yıkamaya vereceğim. Halının üstüne ben oturdum. Şöyle e, fayansın üstüne de bitkilerimi koydum. Ve kargolama işlemimi, daha doğrusu Instagram yazışmalarımı buradan dedim yapayım dedim. E, çünkü diğer şekilde gerçekten e, çok zor olacaktı. Şimdi arkadaşlar ben hangi türlerin olduğunu hem size anlatayım, hem iki sohbet ederiz. Hem e, seraya gittim. Sera hakkında birkaç söylemek istediğim şeyler vardı. Onları e, özel türler hakkında söylemek istediklerim vardı arkadaşlar. Bunları hem dedim konuşalım, hem de e, böyle dedim bir videomuz olsun. Videosuz bırakmayayım arkadaşlara dedim. E, evet arkadaşlar, benim balkondaki bitkilerimin bir elden geçmesi gerekiyor. Çünkü bunlar e, satış sonrası saksılarım azaldı. İşte birazcık bir boy daha büyüseler saksıları tamamen dağıtacağım. Altlarını kompost toprak dolduracağım ve kendi sera bitkilerimi ekeceğim arkadaşlar. Seradan aldıklarımdan ekmek istiyorum. Örneğin şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şu kışın e, kışın çok şükür hasarım olmadı ama şöyle boy uzatan oldu. Bakın şurada şöyle bir kararma oldu. Mesela bunu göndermiyorum. Bunu direkt kendi saksıma ekiyorum. Belki bunun e, kellesini de alırım. Oradan göbüşünden büyür. Söyleyemedim. Şimdi ben seradan aldığım türleri size hem tanıtmak istiyorum hem anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar serada bir tane kırmızı tür vardı. Onlar tamamen bitti akşamki videodan sonra. Çok almamıştım zaten. Çok fazla e, yoktu değil aslında. Gider mi gitmez mi diye, çok minik diye e, bitti onlar. Ama şöyle söyleyeyim. Örneğin, örneğin hangisi şu arkadaşlar. Örneğin bu. E, veya pulvinata. Arkadaşlar bunlar yeterince büyümüşse, krom yeterince büyümüşse e, bunlar özel tür fiyatına satılıyorlar. Yani bitkilerinizi güzel baktınız, büyüttünüz, ayenium Arkadaşlar aeniyumlar özel tür fiyatına satılıyor bunlar. Önemli olan ne biliyor musunuz? Bitkilerinizi çok büyük, çok güzel bir şekilde büyütmek. Evet, nadir türler var. Ee, nadir türlerden de seçilmiştiler. Olanlar çok büyüktü, öbürleri de çok küçüktü. Ee, onları da alıp da yani benim böyle şey yapamadım. Ee, bir de para olarak belli bir parayla gidiyorsunuz. Ee, acaba dedim diğer seralarda çok bir şeyler bulur muyum dedim. Bu arada bunları da çekeyim. Çok bir şeyler bulur muyum diye arkadaşlar. Ee, ben biraz bir seradan aldım. Biraz öbür seradan aldım. Sonra en son gideceğim serada hiçbir şey bulamadım güzel olan. Kaktüsleri de arkadaşlar bir arkadaş sormuştu. Onun için aldım. Kaktüslerde şöyle çok değişik kaktüs türlerinden aldım. Ee, bunların fiyatları da uygun fiyata vereceğim arkadaşlar. Kaktüsü Haworthia'yı denemek istedim böyle. Ee, ondan sonra bu özel tür mevzusu böyle. Şöyle özel tür getireceğim. Yine getireceğim ama e, şimdilik getirmedim. Getirmememin sebebi de e, yani bir sonraki seralara para ayarlamaktı. Onlara para ayarladığım için onlardan da alacağımı alamadım. Alamadım yani onlardan da zannetmeyin bir şeyler buldum. Ee, çok az bitkiyle geriye döndüm. Evdeki bitkilerim bunlar. Şimdi arkadaşlar ben çok heves ederek şundan aldım. Ee, bundan bir kişi bile istemedi. Çok ilginç. Bunları kendi saksıma ekeceğim. Ondan sonra çok böyle yani örneğin şu bakır kaşık arkadaşlar. Bakır kaşık. Bir de bunlar normalde e, orada özel türler arasında olanları da vardı. Büyümüşler. E, farklı cinsi falan diyor oradaki kardeş ama değil arkadaşlar. Farklı cinsi falan değil. E, birebir aynısı şu şu. Mesela şu. Yani büyüttüğünüz zaman arkadaşlar şu kadar olduğu zaman fiyatı artıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Size şunu göstereceğim. Ben şunu gördüm. Aldığım hiçbir şeyden hiçbir zaman severek aldığım hiçbir şeyden pişman olmam. Bakın arkadaşlar. O kadar tatlı bir şey ki bunu dedim kendi saksıma ekerim ya. Şunu öbürlerine de satılan olursa satılır, satılmayan olmazsa canı sağ olsun. Bunlar kıvrık kıvrık saksı da çok güzel olur. Çok değişiğime gitti yaprak şekli. Bunlardan şunu çok heves ederek aldım. Hatta biraz işin dozunu kaçırmışım.
Şimdi arkadaşlar ben bir Gebze'de seraya gittim dedim. Gebze'deki serada şu, buna ne diyorlardı? Nodulassa mı diyorlar? Öyle bir şeyler diyorlardı. Şimdi yanlış telaffuz edeceğim. Ee, ne olur iş yoğunluğuma verin. Veya şöyle diyeyim, beceriksizliğime verin. Şu arkadaşlar şundan bakın, bunlar da serada özel türlerin arasındaydı. Büyümüştü. Şöyle olmuştu. E, fiyat olarak diğerlerinden tabii ki bunlardan daha pahalıydı. Ve ben bundan bunu anladım arkadaşlar. Yani bitkilerinizi büyütün. Evet, bazı türler özel yok. Küçükleri yok çünkü. Küçükleri üretilmemiş yok. Veya üretilmiyor veya zor üretiliyor, bilemem. Ee, ama bazıları da örneğin şunlar, örneğin şu, örneğin şunlar arkadaşlar. Ee, yani pulvinatalar tabii ki biraz daha fiyat olarak e, farklı oluyorlar. Şu arkadaş, bakın şu arkadaş yine değişik bir tür. Her saksıda olması gereken bir tür. Ondan da aldım. Kaç tane aldığımın da çok farkında değilim. Yani ben alışmışım ya arkadaşlar böyle gül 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 formunda arkadaşlara almaya. Şunlar da bakın, şunlar da arkadaşlar, şunun büyüğü, şunun büyüğü vardı, bu kadarı vardı orada. O da pahalı türlerdendi. Özel tür rafındaydı o da. Benim bunun göbeği açıldı. Niye göbeği açıldı? Güneş istiyor. Ee, yani almak isteyen olursa zaten uygun onları vereceğim. Ama zaten kendi saksıma ekeceğim. Şu saksılarımın bir e, birazcık canlanıp büyümesini bekliyorum arkadaşlar. Eğer birazcık canlanır büyürlerse e, onları başka saksılara alabilirim. En azından alttaki yaprakları ziyan zebil olmaz. Şimdi şuradan elimde olan türlerden gidelim arkadaşlar. Şöyle. Bunu Mendoza zannediyordum ben. Sedum clavatum diye uyardınız arkadaşlar. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi şöyle şunun ucu kırılmış. Şu da arkadaşlar, şu da yerinden yerine koymuşlar, çıkmış. Demek ki köklü değildi. Bunu kendi saksıma almam lazım. Onu kendi saksıma alırım. Böyle e, seralar çok güzel, temiz seralar arkadaşlar. Yani sıkıntılı seralar değil, ufak seralar değil. Çünkü sera toptan yerlere çok bitkiler sıkıntılı değiller. Hatta hiç değiller. E, beklediğimin çok çok üstünde güzellikte oluyor her seferinde. E, onlar da şöyle, tabii ki onlar da köklensinler diye koyuyorlar. Köklenmemiş.
Önemli değil. Ee, kırmızı kaktüsler arkadaşlar çiçek açtığı zaman piyasada yok satan. Herkesin arayıp bulamayacağı bitkiler. Eğer kırmızı kaktüsünüz yoksa, kırmızı çiçek açan leş kaktüsünüz yoksa mutlaka alın. Şimdi bakın arkadaşlar, şu, şu da çok güzel bir tür. Şu da çok güzel bir tür. Şunun suyu çekilmişti. Bunu suladım. Suladım fakat hemen öyle bir günde dolmuyor tabii bu. Bidon değil ki bir günde dolsun, dolmadı. Şu benim. Şunlar bakın. Biraz boy olarak aşırı büyüklerdi. Bunların hepsinin kesilip saksılara dikilmesi lazım. Ee, bunlar benim kamp ateşi soğuk görmesi gerekiyordu. Tabii böyle büyüdü gittiler. Karanlık yerde kaldılar. Büyüdü gittiler ama bunlar çok güzeller arkadaşlar. Kamp ateşleri biliyorsunuz. Şunlar da arkadaşlar yeşil bitkiler değiller. Bunların alt tarafı kahverengi oluyor. Hatta biraz önce bir tane arkadaşla yazışırken bunun kahverengilisinin resmini atıyor. Kahverengi bunların altı, turuncuya yakın bir kahverengi diyorum. Bunları ben aldığımda turuncuya yakın bir kahverengiydi altları. Fakat e, gün ışığı görmesi gerekiyor. Öyle bir gün iki, iki günlük gün ışığı sukulentleri kendine getirmez. Sürekli aydınlık ortamda olmaları gerekiyor. E, o yüzden şekilleri, şemalleri değişti. Şunlar benim verigata e, merdivenlerim arkadaşlar. Verigata bu merdivenlerim de kaç tane kalmış? Kalmış böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane kalmış ondan da. Böyle şu kristal sukulentlerimden var. Ee, şimdi ne olup ne olmadığını göstereyim dedim. Ondan sonra şunu da göstereceğim size arkadaşlar. Bakın bu susuzluktan şu şekilde kalmış ama bu da çok güzel bir tür. Bundan iki tane var. Çok öyle aşırı aşırı fazla fazla almadım. Neyin gidip neyin gitmeyeceğini çok bilemedim. İyi ki de öyle fazla almamışım. Ee, çünkü benden alan arkadaşlar gül formuna alışık oldukları için bakıyorum. Herkes gülü arıyor. Herkes gülü aradığı için de arkadaşlar en çabuk güller gidiyor. Bakın şunların güzelliklerine bakar mısınız?
Şöyle ben size çekeyim. Şu benim çilli güzelimi niye almadınız ben onu bilmiyorum. Ha şurada arkadaşlar, şurada polluklarım var. Pollux diye yazılıyor da polluklarım var. Hmm, bu polluklarda bunlar da e, biraz böyle kışın kışın azizliğine uğradı diyeyim. Güneş göremiyor. Ha bir de bir de arkadaşlar şu bunu da söyleyeyim, tanıtayım, kapatacağım videoyu. Çok uzun tutmayacağım. Ekim dikim videosu olsaydı gayet uzun tutardım. Kendi bitkilerim olsaydı gayet uzun tutardım. E, fakat şu anda sera bitkisi tanıttığım için. Şimdi arkadaşlar şunlardan aldım. Bundan tekrar almamın sebebi şöyle bir şey. Bunlar her zaman olan türler değil. Bunlar e, normalde bazı seralarda bunlar daha büyük boy e, saksılara alınacak oluyor ve saksı boyu büyüdükçe fiyat değişiyor. Bir de şu an bu saksıda bu yeterli suyu alamadığı için e, böyle çok kendine gelememiş. Bu yeterli suyu bir tane bende bir arkadaşın kargosu var. iki aydır bekliyor bende. E, buradan da ona selam olsun, hastanede oldukları için arkadaşlar. E, o arkadaşın bundan vardı. Koymuştum ben. Elimin üstüne de hemen toprak oldu. Koymuştum. Şu göbekleri pes pembe olmuş soğuktan. Bu geriler mavi olmuş. O kadar güzel bir renk almış ki bunların çift başlılarını, üç başlılarını seçtim. Ondan sonra bunları dedim alayım. Ee, sevgili takipçilerim eğer bunlardan isterlerse alırlar. Eğer almak istemezlerse de dedim ben kendi saksılarıma ekerim. Kocaman kocaman güller olur. Çünkü gül formu çok güzel. Harikalar. Ee, bunları da bundan aldım. Şunu da arkadaşlar, şu tırnaklı bitkileri biliyorsunuz çok seviyorsunuz. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Şu tırnaklı bitkilerden bulamadım. Bulamadığım için de idaretenlik küçük de olsa bunu aldım. Arkadaşlar telefon geldi. Kapatmak zorunda kaldım. Ee, size kaktüsleri de göstermiştim. Kaktüsleri şöyle inceden de gösterirken hem vedalaşalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Tekrar kendi bitkilerimi değil de size sera bitkilerini gösterdiğim için çok çok kusura bakmayın. Özür diliyorum.
Çünkü dışarıda gerçekten ekim yapılacak hava yok. Ekimi de ben balkonumda şöyle yapıyorum. Balkonun içerisine arkadaşlar saksıyı ters çeviriyorum. İçinden bitkileri aldıktan sonra ters çeviriyorum. Sonrasında onları altını kompost döşüyorum. Daha çok yani böyle toprak doldurup hemen içine bitki sokmadığım için benim iş çok uzun sürüyor. Bu sefer dedim ki kalkar hasta olurum. Covid movid testi isterler. Bu sefer de dedim al başına belayı. O yüzden korkumdan e, balkonda ekim dikim işine girmedim arkadaşlar. E, kaktüs severler, kaktüs isteyenler bunlar bu şekilde gelmiştir. Şunu da belirteyim. Şu dikenli mi? Ay her zaman şunun dikenine batıyor elim. Şu şöyle dikenli değil arkadaşlar. Şöyle yanına doğru dikenli, yıldız gibi. Böyle ele batan bir dikeni yok bunun. Çok güzel. Böyle Allah Teala neler yaratıyor. Bunlara bakıp bakıp arkadaşlar şükretmemiz lazım. Hamd etmemiz lazım. Ya Rabbi sen ne güzel şeyler yaratmışsın dememiz lazım. Öyle arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bitki almayı düşünüyorsanız veya düşünmüyorsanız da arkadaşlar, sukulentler ve kaktüsler Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Hoşça kalın.